Hadi şu destek olduğum ayağına köstek olanlardan bahsedelim. Sen var ya, destek değil bilakis kösteksin. Sen yaparsın diyorsun ama içinden umarım yapamazsın diye bir dua çıkıyor. Biz bunu hissediyoruz da susuyoruz ya. Akıl veriyorsun ama sürekli eleştirip yetersiz hissettiriyorsun ya da danışmanlık ayağına kendi dertlerini paket servisi yapıyorsun. Geldi buraya, gına geldi. Sen var ya, destek değil, bayağı bilakis kösteksin. Ha? Sen yaparsın diyorsun ama içinden umarım yapamazsın diye dua ediyorsun sen. Gözlerin ele veriyor, beden dilin ele veriyor. Akıl veriyorsun ama sürekli eleştirip yetersiz hissettiriyorsun ya da danışmanlık ayağını kendi çözemediğin dertlerini karşı tarafa yüklüyorsun. Seni iyilik kılıfı sabotajcısı seni. Bak şimdi. Ben senin iyiliğini istiyorum diyorsun sen, değil mi? Ama o ben senin iyiliğini istiyorum derken o destek gibi görünen o elin var ya senin o elin. Çoğu zaman omuzda değil enseye basıyor. Biz ensemizde hissediyoruz, çaktırmıyoruz, nezaketen çaktırmıyoruz. Peki bu uyanıkları nasıl anlayacaksın? Ha? Yaklaş yaklaş. Dinle beni. Dinle. Bak bunlara dikkat et. E dikkat et artık yani. Dinliyor musun? Beni dinle. Kulak ver bana. Dinle. Bunların sözleriyle eylemleri ters düşer. Hep terstir. Yanındayım der ama en ihtiyaç duyduğun anda hop topuk kaybolur bunlar. Hep senden beslenir. Destek olmak yerine sürekli enerjini, vaktini ya da fikirlerini emer. Sen yorulurken onlar güçlenir. Yardımın faturasını keser sana bunlar sürekli. Yani böyle küçücük bir iyiliği bile sana ömür boyu hatırlatır. Sürekli borçlu hissettirir ama bunu en dolaylı imayla yapar. İyiliği gizli rekabete dönüştürür. Sana yol göstermek yerine seni küçük düşürür. Ben olmasam sen zaten yapamazdın iması verir. Yine imaya dikkat. Samimiyetinde ince bir iğne saklıdır. Sana gülerken gözleri parlamaz, içten değil hesap yaparak konuşur. Göz teması kurmaz. Hatta anlattığın şeyleri bile bir şekilde keser ve yarım bırakır. Bir bakarsın ki e ben az önce bir şey anlatıyordum ve yarım kaldı. Belki de en senin için önemli olan tarafta yarım kaldı. Hiç oralarda değildir. O başka tarafta zaten olmasını istediği şekle çevirmiştir. Yoruldum. Anlatırken yoruldum ya. Yemeyin bu tipleri artık. Yemeyin bu uyanıkları. Sizi uyanıklar sizi.